Eski Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı'nın Bilecik Merkez Cumhuriyet Mahallesi'nde yaşayan ilkokul müdürü Celalettin Demir o günleri anlatarak, "Nabi Bey öğrencilik zamanında çok kibar bir insandı.
1951-52 mezunuyum. Bütün çalıştım. Sonra Eskişehir'de çalıştım. Emekli oldum.
Hala da devam ediyor. Ben babasının bakkal dükkanına girdiğim zaman hemen ayağa kalkar saygı gösterirdi.
1951-52 devre arkadaşlarım.
Aynı şey devam ediyor" dedi.
İbrahim Yetim. Burada öğretmenlik yaptı.
Eski Milli Eğitim Bakanı AK Parti Eskişehir Milletvekili Nabi Avcı, memleketi Bilecik'in Pazaryeri ilçesinde Demirköy İlkokulu'nda okuduğu sırada okul müdürü olan 88 yaşındaki emekli öğretmen Celalettin Demir, Arifiye Köy Enstitüsü'nün kapanmadan önceki son mezunlar olduklarını söyledi.
Bursa'ya da gitti sonradan. Seyit Turan, Bursa. Bursalı, bu da benim arkadaşım. Nazım Güngörsün, bunlar da benim arkadaşım. Emin'den bu benim sınıf arkadaşım. Bu pazar yerli. Hatta bu ilköğretimde şey yaptı. Diplomayı 1947 yılında Derecem Köyü'nden aldım.
Diplomasını 1947 yılında Bilecik merkeze bağlı Dereşemsettin Köyü'nden aldığını anlatan Demir sözlerine şöyle devam etti.
Benim Arifiye'ye kayıt olmamı Mehmet Bayazıt sebep oldu.
Benim Arifiye Köy Enstitüsü okuluna gittiğim zaman 11 yaşındaydım.
11 yaşındaydım.
Her sene sınıflarda 45 mevcut var.
Gittiğim zaman, okula gittiğim zaman 11 yaşındaydım. Her sene 45 sınıflarda 45 mevcut var.
45 mevcudun ancak yarısı direkt geçebilir, diğerleri hep ihmalle kalır. Ben her sene 5 sene boyunca hiç ihmalsiz mezun oldum.
45 mevcudun anca yarısı direkt geçebilir.
Yani çok iyi değildim ama sınıfın ortasındaydım.
Diğerleri hep ihmale kalır.
İyiye doğru yakındım. O bakımdan benim öğretmenler okulları başarım da iyiydi.
Ben her sene 5 sene hiç ihmalsiz mezun oldum.
Spora da meraklıydım.
Yani çok iyi değildim ama yani sınıfın ortasındaydım.
Öğlenleri maçlar olur, ben maç seyrederdim. Mandola kursuna çağırdılar beni, mandola çalıyorum.
İyiye doğru yakındım.
Nota kursum yok ama ben mandola çalarım dedi.
O bakımdan benim öğretmen okuldaki başarım da iyiydi. Spora da meraklıydım. Öğlenleri maçlar olur. Maçlar olur. Ben maç seyrederim. Mandolin kursuna çağırdılar beni. Mandolin de çalıyorum. Nota kursum yok ama ben mandolin çalarım. Kulak edebim çok önemli. Kavalda çalıyorum. 1951-52'de mezun oldum. O zaman bize mezun olduğumuz zaman dediler ki 5 ilden 5 il yazın dediler. 5 ili yazdık. Mezun olursak 5 ile gideceğiz diye. Ondan sonra ilk mezunları hangi ile istiyorsunuz diye mezuniyetten sonra ben dedim ki ben Bilecikliyim, Bilecik ilini istiyorum dedim. Yazdım. O zaman ilk mezun olanları ilk istediği yerlere verdiler. Ben hemen Bilecik'e tayin oldum. Buraya geldim. Benim ilk tayin olduğum yer Gölpazarı. Gölpazarı Dokuzlar Köyü. Köy enstitüleri 1951-52 ders yılında kapandı. Ondan sonra köy enstitüleri 6 sene oldu. Köy enstitüleri şeyi bitti. Köylerden alınan öğrenciler bitti. Ondan sonra öğretmen okulu olarak devam etti. Son mezun işte bizleriz. Ama bizim 5 sınıf, her sınıfta aşağı yukarı 50 kişi falan vardı. 5 sınıf aşağı yukarı 250 yapar. 250 falan vardı bizim son mezun. Ondan sonra bir daha köy enstitüleri yok. Bilecik'te herhalde 10 kişi vardık Bilecik olarak. Şimdi kimse kalmadı. Bir ben varım. Burada benim bildiğim bir ben varım. İşte bir de Kadir Çınar var bizden önce. En büyüğümüz de İmdat Hocam var. O da 3 tane öğretmen var, başka yok. 1982'de emekli oldum. 28 sene 8 ay emek, yani hizmet sürem 28 sene 3 ay emekli oldum. Ondan sonra ayrıldım, buraya geldim. 1962'de Demirköy'e geldim. 72'de Eskişehir'e gittim. Nabi Bey ben Nabi Bey'in okul müdürüyüm. 4. sınıftaydı o. Ama ben okul müdürüyüm. Nabi Bey'i de tanımam. Buraya Nabi Bey gelmiş, Milli Eğitim'e gelmiş Nabi Bey. Ondan sonra diploma var. Diploma bakıyorlar. Diplomada okul müdürü Celalettin Demir yazıyor, imza var. Akşam saat 9.30 mu neydi? Nabi Bey beni aradı. Dedi hocam nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Ben deyim falan. Velhasılı ondan sonra Nabi Bey bana ziyarete geldi. Buraya ziyarete geldi.
Bakanken.
Bakanken geldi. Velhasıl ondan da burada görüştük. Yani hala da görüşebiliyoruz onunla da. Yeni öğretmenlere görevlerin başında iyi çalışsınlar. Öğrencilere faydalı olmaya çalışsınlar. Öğretmenler Günü'nde kutluyorum. Mutluluklar diliyorum. 4.
Celalettin Demir'in oğluyum. Ben de ilkokulu babamda okudum. Yani 4 ile 5'i babamda okudum. Okulda kesinlikle öğretmenim derdim. Yani baba kesinlikle söylenmezdi. Yasaktı. Resmiydi. Hiçbir şikayete bir yere gitmezdim. Yani çok disiplinli bir öğrencilik yılı geçirdim.
Bunlar.
Hangi sensin hocam?
Bu benim.
Sene
Celalettin Demir bu.
1900 kaç? 47 ders yılı.
1947'de ders yılı, 1. sınıf.
Hmm.
Şapkalarımız aynen böyleydi.
Bu mezun olduğun yıl herhalde.
Bu mezun olduğum yıl 51-52 ders yılı sonu.
Bu mandolin çalarken mi?
Mandolin çalarken ben müziğe karşı çok kabiliyetliydim, çalardım mandolini. 1951-52 ders yılında kapandı. Bütün könsler, yalnız bu değil. Tamam.